Kedi gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel canım benim gel. Gel bakayım buraya kedi. Kedim. Kedim benim. Gel bakayım buraya. Gel buraya gel. Gel babaya gel gel. Gel bakayım. Aferin sana kedim benim.
Mehmetçik kimsesiz yavru kediyi sahiplendi. Kulp ilçesi Sivrice Jandarma Karakolu bahçesinde bulunan dört aylık yavru kediyi Mehmetçik sahiplendi. Annesi tarafından terk edilen ve aç kalan yavru kediye sahiplenen Kulp ilçesi Sivrice Jandarma Karakolu askerleri yavru kediyi beslemeye başladı. Askerlerin maskotu haline gelen yavru kedi karakol bahçesinden gördüğü sevgiden dolayı artık ayrılamıyor.